Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümü Foça'da da kutlandı coşkuyla. Gün boyu etkinlikler sürdü Foça'da. Foça Belediye Başkanı Fatih Gürbüz, "Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Paşa" dedi. Yüreklerimizden taşan Cumhuriyet coşkusunu Foça'mızda doyasıya yaşıyoruz. Yaşamaya devam edeceğiz. En kıymetli emanetimizin, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun dedi. Ee, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün düşüncelerinin önderliğinde nice yüzyıllara mesajı verdi Başkan Fatih Gürbüz. Renkli görüntüler vardı. Gün boyu süren renkli görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin.
Cumhuriyet size emanet diyen gençler, sizler de hoş geldiniz. Bugün tam bağımsız Türkiye'nin emaneti bize bırakıldığında birçok bedel ödeyen, savaşta ve cephede kan akıtan, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimize ve bize saygılarımızı ve sevgilerimizi, minnetlerimizi bildiriyoruz. Cumhuriyet demek demokrasi demek. Bugün tam bağımsız Türkiye demek. Bu emanet bizlere verildi. Ne büyük gururdur ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk sayesinde Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Foça Belediye Başkanlığı görevi bana nasip oldu. Sizlerle birlikte olmaktan, bu gururu yaşamaktan sonsuz onur ve gurur duyuyorum. İnşallah çok daha güzel günlerde Cumhuriyet'in birinci, onuncu, yüzüncü, bininci yılında da aynı coşkuyla yine burada tam bağımsız Türkiye'de Cumhuriyet'in olduğu her yerde ve Foça'da buluşmak üzere. Sizleri çok seviyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi.
Gelişler ola Mustafa Kemal, hoş gelişler ola. Askerin milletin bayrağına çok yaşa. Askerin milletin bayrağına çok yaşa. Arş arş arş. Arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Soldan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Arş arş arş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa.